Derneğinizin yardım toplama ve dağıtma kampanyası hakkında bilgi verir misiniz?
Yardım toplama ve dağıtma kampanyası, biliyorsunuz bunu cemaat halinde beraber başlattık. Her şeyin bir başlangıcı vardır. Başlangıç noktası vardır. Burası başlangıç noktası olsun dedik. İşe buradan başladık. İnşallah diğer şehirlere de bu şekilde yayılır, devam eder. Hatta memleketi aşar. Diğer ülkelere de o şekilde e, o çalışmalar olur. Bir yandan topluyor, bir yandan dağıtıyoruz. Bu sadece böyle zahiri olarak ihtiyacın giderilmesi manasına gelmez. Ya da bazı kardeşlerimizin ihtiyacı olmayan o eşyalarını ihtiyacı olanlara ulaştırmak değildir. Bunu sadece bunu böyle anlamak eksik anlamaktır. Bu işin bir tarafı, bu işin zahiri tarafı. Bir de manevi tarafı vardır. Asıl hedef ahiret olunca, Allah'ın rızası olunca, Allah'a abdiyet, iman olunca mutlaka yaptığımız çalışmalar da ona göredir. Onun içindir. Nasıl oluyor bu? Bunu biraz izah edeyim ki anlaşılsın. Aynı şekilde mesela bir de Ensar Muhacir kardeşliği var. Onunla beraber devam ediyor öyle. Herhangi bir mümin, bir mümin kardeşine ikramda bulunduğunda, herhangi bir ihtiyacını giderdiğinde, sıkıntısını giderdiğinde, bunun karşılığında neyi kazanır? Önce onun ihtiyacını giderdi. Sonra o kardeşinin sevgisini kazanır. Gönülden kazanır bunu. Onu görmese bile kendisine onu evet, ikram edeni ne yapar? Sever. Gönüller Allah'a aittir. Dolayısıyla o sevgiyi Allah veriyor. O ikram edeni sever. Dolayısıyla Allah'ın Kerim isminin o kul üzerindeki tecellisini sever. O sevgi nereye gidiyor? Allah'a gitti. Allah'ın kerimliğini sevdi. Bir mümin olarak bu sefer bir de ne der? Rabbim bana ikram etti. Vesile kim olursa olsun onun asıl sahibinin, ikram edenin, kerim olanın, rezak olanın, vehhab olanın Allah olduğuna iman etmiş çünkü. Bunu Rabbim bana bu vesileyle ikram etti. İhtiyacımı giderdi, sıkıntımı giderdi der. Bir de ne oldu? Gönlü Allah'a döndü. Rabbinin Kerim ismini sevdi, Rezak ismini sevdi. Aynı şekilde veren, Allah ayet-i kerimede buyurdu ki, onlar ruhlarındaki o cömertliği, kerimliği artırmak için verirler. Demek ki kul verince o gönüldeki, ruhtaki o Kerim ismi tecelli eder, o tecelli artarmış. Neden artıyor? O, o isimle Allah'ın diğer kullarına muamele ettiği için o isimle Allah onun gönlüne tecelli ediyor. Onu ne yapıyor? Bir daha kerim yapıyor. Bir daha kerim yapınca ne olur? Allah'ın ismi üzerinde tecelli ettiği için Allah'ın sevgisini kazanır. Allah kendi kendini seviyor. Kulü üzerinde kendi güzelliğini seviyor. İsimlerini seviyor çünkü. Bir de Allah'ın sevgisini kazandı. Aynı şekilde o gönüller birbirine bağlanıp birbirlerini sevdikleri için Allah onların birbirini sevmesini sevdi. İkisine birden bir de sevgisini ihsan eder. Bütün bunlar neyle oluyor? Küçücük bir şeyin ikram edilmesiyle olur. Mesela o ihtiyaç meselesi değilmiş sadece. Allah'ın bir muradi var. Her işte Allah'ın bir hikmeti vardır. İşte hikmeti deyince bunu böyle anlamak gerekir. Allah'ın muradı bizim iman kazanmamış, kazanmamızmış. Bununla beraber birbirimizi sevmemizmiş. Allah'ın sevgisini bunun karşılığında kazanmamızmış. Allah'ın isimlerinin güzelliğinin bizim üzerimizde tecelli etmesiymiş. Allah'a ayna, Allah'a halife olmamızmış. Hikmeti bu. Yoksa sadece böyle işte ihtiyacımız olmadığı, olmadığı, olmayan şeyleri veriyoruz, ihtiyacı olanlara bu gidiyor meselesi değildir. İşin bir de manevi boyutu var böyle. Bizim hedeflediğimiz işin manevi boyutudur. Bununla beraber bir de zahiri olarak o sebep oluyor, vesile oluyor. Evet, o vesileyi kullanıyoruz. İnsanlar iman kazansın diye, kardeşlerimiz mümin olsun diye, birbirini sevsin diye, Allah'ın sevgisini bununla kazansın diyedir. Evet, yardım toplama ve dağıtma aracı olsun, merkezi olsun, bunu yaparken iman kazanmak için yapıyoruz. Mümin olmak için yapıyoruz. Sevgi ispat ister. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Cennete giremezsiniz, iman etmedikçe iman etmiş olmazsınız. Birbirinizi sevmedikçe. Birbirimizi seviyorsak bu durumda bunu ispatlamamız gerekir. Neyle? Kardeşimizin ihtiyacını gidermekle, sıkıntısını gidermekle, onu sevmekle, onun yanında durmakla, ben senin yanındayım, ben seninleyim demekle, onun gönlünü sevindirmekle.
Onun sıkıntısını gidermekle. Bu ister maddi olsun, ister manevi olsun. Müminin derdi bu olmalıdır. Bilmeli ki Allah'ın sevgisi de, Allah'ın gazabı da gönüllerden geçer. Gönül yaptıkça o gönülden Allah'ın rahmetini, sevgisini, mağfiretini alıyorsun. Ama gönül kırarsan, bununla beraber ciddiye almazsan, beni ilgilendirmez dersen, bu sefer tam tersi olur. Aslında neyi ciddiye almamışsın? İmanını ciddiye almadın. Rabbinin sevgisini, yakınlığını ciddiye almadın. Senin mağfiretini, affını ciddiye almadın. Kerimliğini, ikramını ciddiye almadın. Ne buyurdu ayet-i kerimede? O gün, kıyamet günü yapıp gönderdiklerinizi, bir de yapmayıp geride bıraktıklarınızı bir bir göreceksiniz. Önünüze koyacağım onu. Yani geride bırakıp yapmazsak, bir de Allah onun hesabını sorar. Kulum neden yapmadın? Sana bu imkanı vermiştim. Bunun hesabı çok ağır. Birebir Allah ile muhatap olup Allah'ın hesap sorması vardır kıyamet gününde. Öyle buyuruyordu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <clears throat> Kıyamet günü Allah bir kulu huzura alır. Buyurur ki ona, açtım sen beni doyurmadın. Susuzdum bana su vermedin. Elbisem yoktu, bana beni giydirmedin. Hastaydım beni ziyaret etmedin. Halimi sormadın. Kul ne diyecek? Ya Rabbi sen bunlardan münezzehsin. Neden beni böyle hesaba çekiyorsun? Allah buyurur. Falan kulum açtı. Senin onu doyurma imkanın vardı, doyurmadın. Falan kulum susuzdu. Ona su verme imkanın vardı, su vermedin. Falan kulumun elbisesi yoktu. Onu giydirebilirdin, giydirmedin. Falan kulum hastaydı, halini sorabilirdin. Gerekeni yapabilirdin, bunu yapmadın. Sen bilmez misin ki ben kulumla beraberim? Kuluma yapsaydın, bana yapmış olurdun, benim için yapmış olurdun. Ben senden böyle yapmanı istemedim mi? Böyle yap demedim mi? Evet, bundan hesaba çekiyor. Yapmadıysa kaybediyor. Yapmadıysa Rabbinin güzelliğini kaybediyor. Allah'ın isimleri üzerinde tecelli etmediği için Rabbini kaybediyor. Rabbinin sevgisini, güzelliğini kaybediyor. Dolayısıyla Rabbini kaybediyor. Evet, çabamız, gayretimiz Rabbimizi kaybetmemektir. Rabbimizin rızasını, sevgisini, güzelliğini kazanmaktır. Hadi yenisini verme imkanımız yoktur. Bari ne diyoruz? Kullanmadığınızı verin.
Evet, İnşallah müminler kardeş olmayı, birbirini sevmeyi, Allah'ın muradını anlar ve gerekeni yapar. İhtiyaç sahiplerine gerekeni yaparken biz onlara ikram etmiyoruz. Bir şey ki onun karşılığında Allah'ın yakınlığını kazanıyorsun, sevgisini kazanıyorsun, dostluğunu kazanıyorsun. Kim kime veriyor? Fakir zengine veriyor. İhtiyacı olan o ihtiyacını karşılayana ikram ediyor en büyüğünü. Maddi olanı veriyor, manevi olanı alıyor. Hangisi hangisine minnettar? Veren, alana minnettardır. Ona ayrıca teşekkür etmelidir. Bu teşekkürü bütün gönlüyle hissetmezse, onun verdiği boşa gitmiştir, bunu da bilmelidir. Çünkü niyet doğru değil. Neyi neden yaptığını, yaptığının kendisine ne kazandırdığını bilmiyor. Bunu bilmesi, öğrenmesi gerekir bunu. Bunu anlaması gerekir. Verirken o aşkla, o muhabbetle vermesi gerekir. Ne buyurdu? Allah için her neyi verirseniz, geldiğinizde onu Allah katında hazır bulursunuz. Allah bir de sizin için onu arttırmıştır. Evet, bu kadar yeter olsun.